İhtilam olan kimsenin orucu bozulur mu? Kıymetli kardeşlerim, ihtilam olmak orucu bozan sebeplerden bir tanesi değildir. Dolayısıyla bir kimse isterse oruçlu halde gündüz vakti ihtilam olsun veyahut da gece sahura kalktı diyelim 7 işte sahur öncesinde hani o şekilde ihtilam olsun, o süre içerisinde yemeğini yesin, orucuna devam etsin. Bu oruç açısından hiçbir sakınca barındırmayacaktır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte üç kimsenin orucu bozulmamıştır buyurmaktadır. Bunlardan birisi ihtilam olan kimsenin orucu bozulmamıştır, hacamat yaptıran kimsenin orucu bozulmamıştır, diğeri ise kusan kimsenin orucu bozulmamıştır. Sadece kusmakla alakalı farklı detaylar söz konusu. Bu nedenle bu konuda gelen hadislerin açıkça bize beyan ettiği üzere ihtilam olmak hiçbir surette oruca zarar vermemektedir arkadaşlar. Peki bir kimse hocam ben geceden ihtilam oldum, uyandım, yemek yedim, o şekilde oruca niyet ettim. Yine aynı şekilde arkadaşlar oruç sahihtir. Bu şekilde davranmak doğru değildir. O bir bahsi diğer. Ancak bu oruç geçerli midir? El cevap geçerlidir.